Ne bulmuş Metin Amir ya?
Vallahi sayın savcım dört koldan girişti. Bulacak katili kafaya taktı. O da taktım da fena takıyor zaten.
Amirim.
Gel Ilgaz gel. Oturun koltuklara.
Ne çıktı baba?
Şunu bir açayım, söyleyeceğim.
Şeyle.
Babamı kimin öldürdüğünü bulacağım. O yüzden lütfen biz hallederiz. Biz başındayız, sen git ailenin yanında ol falan demeyin.
Daha iyi misin?
Evet. Ne izliyoruz?
Az kaldı kızım. Şunu bir açayım. Evet. Şimdi Zafer'in kaybolduğu güne, yani bundan doksan yedi gün öncesine gittim. Ailesiyle vedalaşıp ayrıldığı güne. O gün sabaha karşı eve geldi dedi Gül Hanım. Ben de baktım gündüze dair elimizde bir şey yok. Onunla ilgili görüntüler de yok.
Mezarlığa gittiğini biliyoruz ama.
Ama mezarlığın da görüntüleri yok işte. Niye? Arabada kimlik bulundu diye biz öyle varsayıyoruz. Bu aralar mezarlığın etrafındaki mobeselerde arıza var savcım. Ne girebildiğini görebiliyoruz, ne çıkabildiğini görebiliyoruz savcım. Oradan nereye gittiğini de bilmiyoruz. Ayrıca bana kalırsa da olay yeri orası değil. Yani yoksa niye götürüp ormana gömsün?
E tabii canım, zaten hani olay yeri orası olsa oraya gömerlerdi işte.
Araba temiz çıkmıştı değil mi?
Aynen.
Neyse ben de dedim ki madem ileriye dair bir şey bulamıyoruz bari geriye dönelim. Hani neden o gece eve gitmedi, neden sabaha karşı eve gitti diye biraz kurcaladım. Sabaha karşı balık haline gitmiş.
Balık haline gitmesi muhtemel. Ekmek parasını oradan kazanıyor. Amirim bu kayıp şube oraya bakmayı akıl edememiş mi ya?
Ya istemiş her görüntüleri de ulaşamamışlar ama ben ulaştım işte.
Baba.
Sabaha karşı balık halinde kullanılmayan bir depoya gidiyor. Depo kilitli, cebinde anahtar var, açıp giriyor. Yaklaşık on dakika falan depoda kalıyor. Sonra çıkıyor, kapıyı açık bırakıyor. kırk iki dakika sonra bu şahıs çıkıyor.
Kimliği tespit edildi mi?
Emekli Amir Yavuz. Neyse dedim ki şimdi kendi kendime acaba Zafer bu Yavuz Amir'i ne zaman içeriye kapattı? Eh, bayağı gelip gidip ziyaret etmiş. Yemek falan götürmüş.
Ne kadar kalmış peki yani odaya mı kapatmış babam?
Öyle görünüyor. Ta ki İnci'nin cinayetinin olduğu geceden beri. Yani yaklaşık on dört gün adamı orada kapalı tutmuş. Cinayet gecesi ifadesini almıştım. Karşılaştırdım. Meyhanedeydim demişti.
Ben demiştim işte yalan söylüyor diye. Hayır çünkü benim babam içmez biliyorum ben.
Meyhaneyi biraz araştırdım savcım. Yavuz'un çok sık gittiği bir yer, yani müdavimi olduğu bir yer. Meyhane çıkışında Zafer Yavuz'u almış, götürüp Balkan'a hapsetmiş.
İnanamıyorum ya.
İntikam için mi?
Olabilir savcım.
Canım Yavuz aracı sonuçta. Eğer intikam alacak olsa başka türlü zarar verirdi. Bence konuşturmak için tuttu orada.
Pardon ya, ben yine Fransız kalıyorum meseleye. Yani hepiniz anlıyorsunuz, ihtimaller havada uçuşuyor. Bir tek ben anlamıyorum yine ya. Rica etsem birisi izah edebilir mi yani bu Zafer'le Yavuz Amir arasındaki bağlantı nedir?
İzah edeyim savcım. Ceylin'in babasının kaçakçılıktan tutuklanmasında bu Yavuz Amir'in parmağı varmış. Yani bilerek suçu üstüne atmışlar.
Yine olaylar olaylar.
Bu Yavuz denen adam babamı susturmak için öldürmüş olabilir yani.
Büyük ihtimal. Ne dersiniz savcım? İfade için şahsı alıp gelelim mi?
Ya şimdi Ilgaz, bu Yavuz Amir eski emniyet amiri. Biliyorsun hassas dengeler. Tamam alalım sorguya ama usulü de es geçmek olmaz.
Katılıyorum savcım. Prosedür neyse o uygulanacak. Basına da sızmaması gerek, adam suçsuzsa bir de itibarıyla oynamış oluruz.
Aynen, kırılgan durumlar çıt diye elimizde kalır maazallah. Adama da yazık olur.
En uygunu sessizce ifadesinin alınması.
Hı. Şimdi Metin Amir, biz Ilgaz Savcı'yla durumu konuştuk. Ee, siz Eren'le sessizce gidin. Bu Yavuz Amir'i ifadeye alın, en makulü bu.
Emir anlaşıldı savcım.
Şimdi ifadenin emniyette alınması da olmaz.
Hmm. Aynen savcım. Ya şimdi koskoca amiri getir buraya sorgula filan yakışık almaz. Şey yapalım, bu bizim kebapçıya getirin, ben orada halledivereyim.
Tamam savcım.
Ben de geleyim savcım.
Makuldür savcım. Ben adliyeye geçiyorum. Siz çıktık geliyoruz dersiniz, ben de çıkarım. Hadi iyi mesailer.
Baba,
Söyle oğlum.
bu Yavuz konuşursa işin ucu sana da dokunabilir. Yani buna rağmen böyle bir adım atman çok kıymetli. Sağ ol.
Görevimiz oğlum. Teşekküre ne hacet.
Kraliçe. Bak neye ihtiyacın olursa yedi yirmi dört hizmetindeyim, tamam mı? Telefonum sürekli açık.
Biliyorum, sağ ol. Sen nasıl oldun? Ağrınsızın var mı?
Ben canavar gibiyim ya. Bana ne olacak? Bize bir şey olmaz, merak etme.
Aman bir şey olmasın zaten.
Hadi Eren.
Benimki çağırıyor. Hadi kaçtım ben.
Daha iyi misin?
Bu Yavuz babamı öldürmüş olabilir mi gerçekten?
Geçerli bir sebebi, kuvvetli bir motivasyonu var. Düşünme sen şimdi onları. Yavuz ya da bir başkası kimse bulacağız, merak etme. Güven bana.
Babamı izleyebilir miyim biraz daha?